Her gün nereye kayboluyorsun sen?
Tuvalete efendim.
Tuvalet ha. Her gün 45 dakika mı? Ne yapıyorsun orada? Burada zamanla yarışıyoruz. Sana güvenmiştim.
Burada benim için tuvalet yok.
Ne demek burada senin için tuvalet yok?
Burada tuvalet yok. Bu binada renkliler için tuvalet yok. Batı kampüsü hariç hiçbir binada yok ki o da 800 metre uzakta. Biliyor muydunuz? Rahatlamak için dünyanın bir ucuna yürümem gerekiyor. Ve bisikletleri de kullanmam yasak. Bir düşünün Bay Harrison. İş kıyafetim de diz altına kadar etek, topuklu ayakkabı ve sade inci kolye. Tabii benim inci kolyem yok. Renklileri inci kolye alacak kadar para vermiyorsunuz sonuçta. Ve burada köpek gibi çalışıyorum gece gündüz. Dokunmak bile istemediğiniz bir demlikten içtiğim kahveyle yaşıyorum. Kusuruma bakmayın. Benim de günde birkaç kere tuvalete gitmem gerekiyor.
Alın bakalım. Artık renkli tuvalet yok. Beyaz tuvaleti de yok. Bildiğiniz tuvalet var. Canın nereye istiyorsa oraya gir. Masana yakın olsun mümkünse. Burada NASA'da hepimiz aynı renkte işiyoruz.